Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah hepinize iyilik versin. Bugün ise arkadaşlar size karşılıklı gol var ve 3.5 üst ya da bulabileceğiniz üst taktiği ve karşılıklı gol var taktiğiyle paylaşımını yapacağım arkadaşlar. Örnek maçımı bulayım sizin için. Arkadaşlar girdiniz. Bu sadece karşılıklı gol var. 2.5 üst, 3.5 üst genelde üst olacak maçlar arkadaşlar. Tamam mı? 3.5, 4.5 yani 6-7 gole kadar gidecek maçlar ve karşılıklı gol var. Gelecek maçlar için geçerli. Birinci yarı ve ikinci yarı arkadaşlar. Arasında 10 fark olacak. Tamam mı? At son iki rakamı olacak. Zaten ilk 3 kod aynı olmak zorunda. Yani 112, 112, sadece son iki kod arasında 10 fark olacak. Karşılıklı gol var. 2.5 üst, 3.5 üst, genelde 4 gol, 5 gol yani 3.5 üzeri biter maçlar ve karşılıklı gol var. Gelir arkadaşlar. Bu şekilde siz de değerlendirebilirsiniz. Onun yanı sıra arkadaşlar WhatsApp iletişim hattım 0552 027 41 78'dir. Ücretli kod şikeleri, ücretli WhatsApp grupları arkadaşlar ve ücretli günlük yurt dışı kuponlarından alabilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.